Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda şöyle bir bakalım. Rivals'ta maç yapacağız. Bir tane haftanın oyuncusunu oynatırsak yüz e, Champions puanı vereceğini söylüyor. O yüzden de haftanın oyuncusuyla başlıyoruz maçımıza. Bu maç çarpı iki veriyor arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak, daha doğrusu önümüzdeki iki maçı kazanırsak klasman altıya yükseliyoruz ve klasman altıya yükselmemizin en büyük avantajı Champions'da oyun oynayabileceğiz. Şu an oynayamıyoruz.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Gabriel, Pedri, Katato çok müthiş.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Erdem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor.
Sakası da var.
Bugünkü menümüzde bir Rivals maçı var.
Bakacağız bu kadroyu nasıl yeneriz.
Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağım.
Defans yapmamız gerekecek gibi gözüküyor.
Son maçlarda iyi performansıyla dikkat çeken ev sahibi bugün kendi seyircisinin önünde bu performansı sürdürmek istiyor. Güzel bir maç bizi bekliyor.
Ev sahibinin ilk on biri Bronze ve McCain bek mevkiinde, Gerrard ve Nicola Barella orta sahanın merkezinde.
Bu arada çok net bir fırsat.
Harika bir savunma örneği.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Bronze fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Şimdi topu içeriye doğru taşıyabilir. Kimin eksikliyor. İçin boşa çıktı. Ve topu oyunda tutmayı başardı. Ve geçme şansı tam zamanında yetişiyor. Belki de gol engel oldu. Bir hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Takımının atağını şekillendiriyor. Bir savunma topu kazanmayı başarıyor. Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor.
Orta sahadaki top kayıpları bitmek bilmiyor.
Russo. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bu fırsatı değerlendirir, şöyle geçiyor. İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Ayağında ve rakibin baskısı var. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Rakibin tehlikeli pasına geçit vermedi. Topla birlikte rakip ceza sahasına doğru mesafe kat ediyor. Bir müdahaleyle pas arası yaptı. Topu kazandı. Biraz
Yapmayın bunu çocuklar.
Kerem. Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti.
Kırmızı hakem.
Rakibin geliştirdiği hata
Nasıl sarı ya? Direkt rakibe girdi be.
oyuncuya sarı kart çıkıyor.
Yerinde olduğunu düşünüyorum.
Atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Savunma son derece dikkatli. Rakibin hücumuna geçit vermediler.
Bu pasta tehlikeye atabilir. Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Ve şimdi kanatta bir boşluk var.
Offside var mı? Yok. iki dakikada iki gol. İşte bu oyunun en sevmediğim özelliği.
Bu gol atan skor eşitleri.
Arka arkaya goller devam ediyor arkadaşlar.
Bir golle hemen cevap veriyor. Gol değişiklik var. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Geçmek için büyük fırsat.
Evet, topu topu altı dakikada dört gol oldu arkadaşlar. Bu kez Paredes izin vermiyor.
Topu ceza sahasına pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Ceza sahasında topu kapıyor. Cera. Tehlike yaratabilecek bir pas. Alanda ısrarla baskı yaptılar ve topu kazandılar. Çok iyi bir zamanlama.
Ve işte Russo. Ön alan baskısı.
Bizim topunu kesiyor.
Uzaklaşmadı top.
Bir
Bir kez daha
Barella. Rakip kaleye doğru ilerliyor.
Offside'dasın ya.
Bir bayrağını kaldırdı
Offside'dasın. Zaten offside olmasaydı üzülürdüm.
Hücumu harekete geçiriyor. Bu golü topu bu topu
Bunu kaçırmamalıyız çocuklar ya.
mutluluğunu yaşıyor.
Evet. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Hakemin kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Maç bir o kalede bir bu kalede. Çok çekişmeli. Ee, çok gollü. Russo hat-trick yapmış bu tarafta. Orada Kolomnai.
Evet, şimdi bir değişiklik yapacak. Bu değişiklik eğer arkada e, açık verirse çok hızlı goller atarak maçı bitirebiliriz. Ama ön tarafta aşırı baskıya direnemezsek o zaman da geriye düşebiliriz. Rakibin yaptığı değişikliğe göre bakalım ne yaşayacağız.
Mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başlıyor. Saints rakibine karşı bir gol geride. Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Kontra için uygun bir fırsat. Şimdi orta açma şansına sahip. Yine bu topu onlara gönderebilir. Kaleci çıkıyor ve bu topu eliyle alıyor. Başarılı bir müdahale, topu kazandı. Birebir de etkili oldu. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Makoto. Geliyor. Savunma büyük bir fırsat görmedi ve topu kazandı. Musto. Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi.
Gerrard! O açığı gördük.
beş üçe geliyor. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyor.
Nasıl vurursun ya? Öne adam getirdik. Top bizdeydi. Nasıl şut çektirirsiniz arkadaşlar? Bir türlü anlamıyorum ya.
Çok fazla ortada boşluk kalıyor. Yani defansın rakibi marke etmek gibi bir derdi yok.
Sesinde hissediyor.
Ve bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Ardından savunmanın yürüyor fakat topla buluşan oyuncu doğru pozisyona birinci vuruşu yapmayı başarıyor.
Rakibinden sıyrılma hamlesi başarılı. Yerinde müdahale kesti. Etrafında pas opsiyonları var. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Şimdi bir kontratak fırsatı olabilir. Rüzgar bir pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Russo.
Bir kez çıkarıyor. Şimdi rakibinden sıyrıldı. Ve topu kazanmayı başarıyor. Güzel bir
Osimhen. O kadar takımı öne çıkartmaman lazım. Arada hatayı ben de yapıyorum. Ama
bir fırsat. Normal süresinde son yirmi dakikaya giriyor. Kritik hücum sona eriyor. Top rakip takıma geçiyor.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Şimdi bir rakibini geride bırakıyor.
yapma şunu.
Büyük bir gol atıyor. Müthiş bir sevinç yaşıyor. Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Osimhen kanattan içeriye kat etmeye çalışıyor. İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar.
Şimdi takım arkadaşları yakında geldi. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bir takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Saka. Pedri. Pasını verdi. Şimdi şutunu önledi ve topu uzaklaştırdı. Tehlike yaratabilecek bir pas. Topu aldı. Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Bir kontratak.
Osimhen çok iyi arkaya kaçtı.
Hiçbir şey yok. Son bölümüne büyük bir üstünlükle giriyorlar. Kaleci hızlandı ve topu yönünü değiştirdi. Ve şimdi karşı atak. Şimdi kontratak. Hat-trick yapmayı başardı. Ve maç sona eriyor.
Maç bitiyor arkadaşlar.
Kazanan taraf ev sahibi oluyor.
sekiz altı kazanıyor. Ya bu kadar gollü olmamalı ya.
Son derece net bir
Bir defans yapabilmeliyiz yani. Hadi ben yapamıyorum. Ben kötü defans yapıyorum. Rakip de yapamıyor arkadaş. sekiz gol yedi ya. Oyunda defans yapılmıyor ya. Buna bir çözüm bulmaları gerekiyor. on beş puanı aldık arkadaşlar. Haftalık ödülleri aldık. Kaldı on beş puan yükseltme ödülleri için. Yükseltme ödüllerini alabilirsek beş bin beş yüz jeton, premium altın paket, yetmiş beşe on nadir altın oyuncu paketi, satılamaz bir bölü üç seksen iki artı nadir altın oyuncu pik paketi ve bir adet de bir bölü üç seksen artı nadir altın oyuncu paketi. Bu satılabilir arkadaşlar. Kazanacağız. Ee, artık yükseltme, yükselme mücadelesi veriyoruz.
Diyor ki sıradaki maç oynanırken bir haftanın oyuncusu takımı öğesi kullan ve seksen bir artı nadir altın oyuncu paketi satılamaz kazan diyor arkadaşlar. Ee, ve burada maçı kazanırsak yükseleceğiz. Burası çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.